Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Şöyle Lav markasının defne kapaklı böyle saklama kabı var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet güzel bir ürün. 19 lira 50 kuruş. Bu 315 cc büyüklükte ve hemen bu ise 375 cc büyüklükte. Bunda fiyatı ise 21 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde böyle kapaklı saklama kapları gayet de güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim sizlere böyle. Hemen şurada ise bakın mutfak fırçası var. Şöyle mutfak fırçasını bu şekilde göstereyim. Şu şekilde böyle bir mutfak fırçası. Bunun da fiyatı ise 44 lira 50 kuruş ve hemen şurada toz alma çeşitleri var. Şu şekilde bakın. Farklı farklı ürünler. Fiyatları ise 39 lira arkadaşlar bunlar da böyle 39 liralık bir fiyatı var. Bunların da gayet güzel ürünler. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın şurada da böyle açık hali varmış. Bunlar uzayabiliyor sanırım. Evet bakın böyle. Şu kısım böyle uzayabiliyor. Gayet de güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi 39 liralık bir fiyatı var. Hemen yuvarlak emaye tepsiden var arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim bakın. Şöyle yuvarlak emaye tepsi. Bunun da fiyatı ise 59 lira 32 santim çapında gayet güzel bir ürün. Fiyatı da dediğim gibi 59 lira arkadaşlar. Çok güzelmiş bu da. Böyle baya büyük yani iyi bir ürün. Fiyatı 59 lira arkadaşlar. Emaye tepsi. Hemen burada ise sırlı güveç kaselerden var. Bunlar böyle dörtlü oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle gayet güzel ürünler. Fiyatları ise 49 lira dörtlü bu şekilde olanı ve bir de şöyle ikili olanı var. Büyük olanları, onlar da fiyatları 49 liraymış. Bu şekilde böyle çok güzel ürünler var BİM Market'te. Dekoratif kaşıklar var. Hemen onları da göstereceğim sizlere. Şöyle dekoratif kaşık, bunlar böyle altılı kaşıklar. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Hemen renkli ambalaj lastiği var. Şöyle göstereyim bakın. Bu da böyle renkli ambalaj lastiği 17 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Bu şekilde böyle 50 gramlık bir ürün. Ve hemen kepçe ve kaşıklık altlığı var. Şöyle bir gri rengi 11 lira 50 kuruş bu da. Bakın bir de şöyle beyaz rengi var. Gayet güzel ürünler. Şu şekilde de göstereyim bakın.
Gayet güzel ürünler var BİM Market'te. Fiyatları 11 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bakın bir de kaşıklar var. Şöyle göstereyim. Çıkartmışlar. Size de göstereyim. 99 liralık bir fiyatı var. Böyle altılı kaşıklar 99 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise yine farklı kaşıklar. Yine aynı şekilde kaşıklar çıkartmışlar tabii ki kutudan. Burada ise yine böyle tatlı kaşığı var. Bu da daha küçük tatlı kaşığı. Bu da yine 79 liralık bir fiyatı var. Altılı bir şekilde hemen bir diğerini de göstereyim ben sizlere. Bakın bir de şöyle çatal var. Bu da böyle büyük çatal. Bunun da fiyatı altılısı 99 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Çay kaşığı var 49 lira. Ona da hemen bakalım. Şöyle bir çay kaşığı. Bunu da bir tanesini göstereyim sizlere. Dediğim gibi çok güzel ürünler var BİM Market'te. Şu şekilde bu da fiyatı ise 49 lira arkadaşlar. Şöyle Dizdar markasının, bilginiz olsun. Böyle her bir kutuda 6 adet var. Bu şekilde dolu dolu ürünler. Hemen şurada ise fırçalı sabunluklardan var. Hemen bunu da göstereyim ben sizlere. Şu şekilde böyle fırçalı sabunluk. Hemen çıkartıp göstereyim. Bunun da fiyatı ise 49 liraymış arkadaşlar. Bakın böyle fırçası var. Gayet güzel. Şöyle hemen sabunlu. Bir de şöyle sabunluğun altlığı olması lazımdı. Hemen bir bakalım. Şöyle göstereyim hemen sizlere de. Şu şekilde bakın. Böyle altlığı var. Bu şekilde durabiliyor. Gayet güzel böyle standı. Hemen şöyle bir koyalım bunu da. Şöyle bir göstereyim sizlere böyle yakından. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı ise 49 liralık bir fiyatı var. Dediğim gibi. Hemen şimdi yerine koyalım arkadaşlar ve diğer ürünlere de bakmaya devam edelim. Gerçekten dolu dolu ürünler var ve hemen şimdi ben sizlere böyle mutfak ürünlerini de göstereceğim. Şöyle küçük mutfak ürünlerini. Şöyle bunu koyalım yerine. Evet, hemen yerine koyup göstereyim sizlere de. Hiç vakit kaybetmeden. Şöyle. Evet, şu şekilde. Bakın bu diğeri. Küçük böyle mutfak ürünleri. Bunların da fiyatları ise tek fiyat mutfak ürünleri 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın böyle. Şu şekilde göstereyim hemen. Şu şekilde servis ürünleri üçlü bir şekilde. Şöyle göstereyim. Ayırıp da göstereyim bakın. Gayet güzel ürünler. Üçlü. Fiyatı 17 lira 50 kuruş. Bakın bir de şöyle kalıplar da var. Bunlar da böyle ne olarak geçiyor? Bunlar böyle helva için, pilav için böyle kalıp çok güzelmiş. Bakın bir de mor rengi var. O da aynı şekilde. Şu şekilde.
Maşalar var. Fiyatları yine aynı 17 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın oval tabaklar var. Hemen şu oval tabakları da göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel böyle ikili bir şekilde oval tabak. Şöyle bir tabak çeşidi. Bakın bu şekilde. Şöyle bir göstereyim hemen. Çok çok güzellermiş bunlar. Fiyatları ise 109 lira. Şöyle bir ürün. Dediğim gibi fiyatı 109 lira arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. 109 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şimdi bir diğer ürüne de bakalım. Hemen şunu yerine koyalım ve diğer ürüne geçelim. Dediğim gibi gerçekten dolu dolu ürünler var. Bir markette ihtiyacınız varsa böyle alabilirsiniz. Gayet güzel, şık ürünler, uygun fiyatlı ürünler, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Fanuslu kahvaltılık var arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle fanuslu kahvaltılık. Hemen onu da çıkartabilirsem sizlere de yakından göstereyim. Bakın fanuslu kahvaltılık. Bu da bu şekilde bir ürün. Bakın gayet güzel ve şık bir ürün arkadaşlar. Bu şekilde hemen bakalım. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde. Hemen bir fanusun da üstüne ekleyelim. Bakın böyle 6 tane, pardon bu 5 tane böyle üçgen tabaklardan oluşuyor. Altta da büyük servis tabağı var. Gayet de güzelmiş. Şık bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere hemen. Fiyatı ise hemen bir fiyatına da bakalım arkadaşlar. Fiyatı da 229 lira arkadaşlar bunun fiyatı. Hemen şu alt tarafta ise bakın böyle Stormex saklama kaplarından var. Şöyle bakın göstereyim. Bunlar 5 litrelik, fiyatları 34 lira 50 kuruş. Bir de şöyle farklı olanlar var. 3 litrelik olanlar var. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle Stormex markasının şöyle Hobby Life Stormex olarak geçiyor. Bunlar böyle saklama kapları, gerçekten çok çok güzeller. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Kütahya'nın bu şekilde tabakları var. Şu şekilde de göstereyim ben sizlere. Hem servis tabakları, pasta tabakları, kaseleri ve çukur tabakları. Şu şekilde tanesi. Bunların da 29 lira 50 kuruş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel böyle kendinden kabartmalı desenli bir ürün. 29 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Tane fiyatı tabii ki. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise manuel şöyle su pompası var.
Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş bu da. Böyle bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın tek fiyat mutfak ürünleri var. Şöyle huniler var. Bakın böyle farklı farklı huniler. Şöyle bulaşık süngerliklerden var. 11 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Böyle sabunluklar var. Böyle lavabo tıkaçları var. 11 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın böyle tuvalet fırçası. Bunun da fiyatı ise 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde böyle ürünler var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle Tefal'in böyle tavası, krep tavası. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı 319 lira. Şöyle bakın şu şekilde göstereyim sizlere. 25 santim çapında, fiyatı ise 319 lira arkadaşlar. Hemen bir de bakın şöyle Tefal'in wok tavası var. 449 liralık bir fiyatı var. Bunun da şu şekilde. Bu da gayet güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler var BİM Market'te. Hemen şimdi diğer ürünleri de göstereyim. Bakın burada ise sürgülü kapaklı erzak kabı var. Şöyle sürgü kapaklı görüyorsunuz. 10 litrelik bir ürün. Bunun fiyatı ise 89 lira. Hemen burada ise bakın böyle bir 5 litreliği var. O da 69 lira arkadaşlar. Bu da yine böyle sürgü kapaklı erzak kabı. Fiyatı dediğim gibi 69 lira. Hemen şurada ise bakın Paşabahçe'nin büyük böyle 5 litrelik bu şekilde böyle kavanozları var. Bunun da fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. 5 litrelik bir ürün. Gayet güzel kırmızı kapaklı. Ve bakın şöyle bu da Landmark kavanozlar böyle yine Paşabahçe'nin ürünlerinden. Bunlar da çok çok büyük. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Gerçekten çok büyük bir kavanoz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle bir kapağı var. Bir de şöyle vakumlu. Böyle kendinden bu şekilde vakumlu böyle bir kavanoz. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Gayet güzel bir kavanoz. Dediğim gibi çok çok büyük. Bu da 5000 pardon 2000 ne kadarlıkmış? 2670 cc büyüklükte. Bilginiz olsun. Dediğim gibi çok büyük bir kavanoz. Baya ağır diyebilirim. Bu şekilde. Hemen şimdi yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Alpina'nın 6 bölmeli servis tabağı. Şöyle bir çıkartıp göstereyim hemen sizlere. Bakın bu şekilde.
Bunun da fiyatı ise 119 lira arkadaşlar. Böyle altı bölmeli servis tabağı olarak geçiyor. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Şöyle bir ürün. Bu da böyle Paşabahçe'nin su bardakları. Bunlar böyle dörtlü bir şekilde. Fiyatları ise 169 lira arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Dörtlü bir şekilde. Hemen bir diğeri ise yine uzun meşrubat bardağı. Yine Paşabahçe'nin 189 lira bunun da fiyatı. Bu da böyle dörtlü bir şekilde yine. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise bakın şöyle ayaklı kaselerden var. Şöyle gösterebilirsem sizlere bakın. Bu şekilde ayaklı kaseler gayet güzel de duruyor. Bu şekilde bakın. Fiyatları ise bunun da 199 liraymış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle 199 liralık bir fiyatı var. Bunun da hemen koyalım. Şöyle diğer ürünlere de bakalım. Hemen şurada ise şöyle Glasin'den markasının ayaklı meşrubat bardakları. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bu da çok şık, çok güzel duruyor. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Böyle üçlü bir şekilde tabii ki 99 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakalım şurada yine ayaklı farklı bir desende var. Bakın hemen onu da göstereyim mi sizlere şöyle. Bu da böyle daha yaldızlı böyle bir deseni var. Bakın şu şekilde. Yine aynı şekilde 99 liralık bir fiyatı var. Bunların da bilginiz olsun. Ve şurada ise şöyle yine servis tabağı var. Yine bu da böyle Glasin'den markasının. Bunun da sanırım fiyatı 100 liraydı. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem göstereyim sizlere. Şu şekilde baya büyük bir servis tabağı. Fiyatı da 100 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok çok güzelmiş. Dediğim gibi çok büyük ve çok güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle. Hemen birazdan yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Borcam fırın tepsisi. Şöyle bir Luminarc markasının 99 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim. Bakın. Gayet güzel bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle melamin çerezlikler varmış. Kalmamış. 17 lira 50 kuruş ve hemen Alpina'nın desenli kasesi var. Şu şekilde bu da. Fiyatı ise 59 lira. Kepçe ve kepçe altı ve peçetelik diyor. Bunda fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın tek fiyat bıçaklar var. 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde. Bakalım. Lav markasının böyle kilitli saklama kaplarından var. 800 cc büyüklükte. Fiyatı ise 48 lira 50 kuruş bu da.
Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle bu şekilde bakın. Bu da böyle maşa. Bir de şöyle rende var. Gayet güzel. Fiyatları ise çelik mutfak gereçleri diyor. 49 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Şöyle de bir göstereyim sizlere. 49 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var. Böyle maşa bir de rende. Gayet güzel. Hemen burada ise süzgeç var. Bu da böyle çay süzgeci. Fiyatı da 59 lira arkadaşlar. Bu da yine Alpina markasının fiyatı da böyle 59 liralık bir fiyatı var. Gayet güzel ürünler, dolu dolu ürünler var bir markette. Hemen şurada bakalım. Bakın böyle bir vazo var. Vazoyu da hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir vazo. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise ne kadarmış vazonun? Fiyatı 99 liraymış arkadaşlar vazonun da fiyatı. Gayet güzel bir vazo. Hemen şuna da bakalım. Burada ise melamin çay tabağı şöyle. Bunun da fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Burada ise seramik kaktüsü çerezliklerden var. Fiyatları ise 19 lira. Hemen burada ise Range markasının şu şekilde buharlı ütüsünden var. Bunu zaten çıkartıp göstermiştim sizlere. Bakın bu şekilde ve hemen bir de şu şekilde göstereyim sizlere, doğrayıcı var. Bu da ne kadarmış? 129 lira arkadaşlar. Şöyle de bir çıkartabilirsem sizlere göstereyim yakından. Hemen bakalım. Bakın şöyle bir doğrayıcı. Hemen göstereyim şunu da. Gayet güzel ama böyle haznesi küçük arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle küçük bir haznesi var. Bunun da fiyatı 129 lira arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş. Hemen bir diğer ürün ise bakın bu da böyle ipli doğrayıcı. Bu da şeymiş, manuel el mikseri. Şöyle bir göstereyim hemen bunu da sizlere. Böyle el mikseri bu da. Şu şekilde. Bir de böyle bunun çevirme kolu da var tabii ki. Fiyatı da 129 lira. Bu da yine aynı fiyat. Şöyle zaten ütü de var dediğim gibi. Ütüyü de şöyle bir çıkartayım ben sizlere. Bunu da böyle yine yakından görün. Şöyle bir ütü. Hemen bakalım. Şöyle bir su kabı var. Ütünün kendisini de göstereyim sizlere şimdi. Bakın böyle bir ütü bu da. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Su püskürtme yeri, buhar yeri, böyle buhar ayar kısmı. Bu şekilde buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz buharın yoğunluğunu. Ve şöyle burada ise ısı ayar yeri var. Şu ise bakın böyle su tankı. Şöyle gayet güzel bir ürün. Arkadaşlar şu şekilde de göstereyim sizlere.
Böyle. Gayet seramik tabanlı bir ütü. Bilginiz olsun. Gayet güzel duran bir ütü. Fiyatı ise 735 lira ve uygunmuş arkadaşlar. Bu şekilde gayet uygun bir ütü. Şu şekilde bakın. Göstereyim. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle bir şekerlik var. Yine Glasin'den markasının şekerliği. Hemen şunu da böyle çıkartıp göstereyim. 49 lira 50 kuruşmuş bunda fiyatı. Bu da şöyle bir şekerlik. Hemen bakalım. Şöyle kırmadan çıkartalım. Şöyle bakın. Çok çok güzelmiş bu da. Şöyle. Böyle küçük, çok büyük bir şekerlik değil. Bilginiz olsun. Şöyle bir şekerlik. Bakın. Şu şekilde. Daha net görmeniz için. Fiyatı da 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler var. Bir markette, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir yerine koyalım. Bakalım diğer ürünlere. Bakın hemen burada ise baskılı minderlerden var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 49 lira arkadaşlar. Şöyle hurçlar var. Bakın böyle, bakın vakumlu hurç olarak geçiyor. XX X large 89 lira bir fiyatı var bunun da. Ve böyle XX large olarak geçenler de var. Bu da 99 lira. Daha büyük bu. Hemen burada ise yine vakumlu hurçlar var. Şöyle göstereyim. 109 lira bu da. 3 adet var içerisinde. Şöyle hurç çeşitleri. 109 liralık bir fiyatı var. Hemen PVC masa örtüleri var. Bakın şu şekilde. Şöyle de diğerini de göstereyim hemen. Bakın bu şekilde böyle PVC masa örtüleri. Fiyatları ise 79 lira arkadaşlar. Ve perdeler var. Şöyle perdelerin fiyatları ise ne kadarmış, hemen onlara da bakalım. 89 lira arkadaşlar. Şöyle tül perdeler 89 lira. Bu şekilde bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Böyle. Burada ise bakın böyle jut paspas var. 319 lira arkadaşlar. Bu da şu şekilde bakın. Şöyle bir görüntüsü var. 319 lira bir fiyatı var. Bunun da gayet de güzel de görünüyor. Burada ise bakın dikiş ipliği var. Böyle siyah beyaz. Gerçekten çok güzel. Bu böyle ömürlük diyebilirim. Böyle ömürlük iplikler. Bunlar böyle dikiş iplikleri. Gerçekten ömürlük bu şekilde. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Şöyle dikiş iplikleri gayet güzel. Siyah ve beyaz rengi var. Şöyle katlanır yatak var. Bunun da fiyatı ise 799 lira. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Böyle katlanır yatak.
Şöyle 799 liralık bir fiyatı var. 190'a 90 olarak geçiyor. Ölçüsü bilginiz olsun. Bakın burada ise Dijitsu markasının buzdolabı var. Bu da böyle 93 litre olarak geçiyor. 3299 liraymış arkadaşlar. Böyle Dijitsu markasının tezgah altı buzdolabı olarak geçiyor. Dediğim gibi 93 litrelik bir ürün. Hemen yine Dijitsu markasının bakın şöyle 43 inçlik TV'si var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 6000 arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir ürün Dijitsu markasının. Hemen burada ise Luxell markasının böyle airfryer var. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? 2799 lira şu şekilde. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.